Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben hala e, Brunswick'teyim. İnşallah ismini doğru söylemişimdir artık. İsmini söyleyemediğim bir yerdeyim yani. Bugün burada son gecem. Bugün kararımı vereceğim. Ya buralara yakın e, şehirlere gideceğim ya da Wayne'e dönüş yapacağım. Çünkü ayın yirmisine kadar <coughs> buralardayım. Yani fazla uzaklaşamıyorum. Araçta geçici plaka var. Ayın yirmisinde e, son taksiti ödedikten sonra normal plakamı da alıp artık yoluma bakacağım. O yüzden buralarda dolanıyorum yani, onu söyleyeyim baştan. E, burayı soracak olursanız DoorDash açısından Wayne'den pek bir fark yok. Fiyatlar hemen hemen aynı burada da. Yani öyle abartılacak bir fark yok. Bazı yerlerde daha da düşük geldi fiyatlar bana. Bana Wayne'e göre avantajı, Wayne'in avantajı diyeyim. Orayı ezberlemiştim artık. Yollarını, haritasını ezberlemiştim. Nerede nereye gidilir, ne yapılır biliyordum. Burada onun zorluğunu yaşıyorum. Muhtemelen sabah, ya kesin değil. Belki yakınlara giderim. Başka yerlerde denerim. Olmazsa Wayne'e dönüş yapacağım. Ayın yirmisine kadar oradayım. Mecburen. Ayın yirmisinde bitirince normal e, plaka takıp yolumuza bakacağız arkadaşlar. Bugün mutluyum. E, videonun başından da göreceğiniz gibi bizim ana kız e, A B D Post gazetesine haber oldu. Bu güzel bir şey arkadaşlar. Yani etkileşim artar. Muhtemelen onlar için bir kampanya başlatılacak. Öyle biliyorum. Daha iyi olacağını düşünüyorum artık yani. Anne kız Orlando'daydı. Yeniden geri Miami'ye gitmek zorunda kaldılar. Çünkü orada avukatları işlemleri başlatıyor ve orada yaşamak zorundalar. Orada bir yer ayarlayıp orada kalmaya karar verdiler. Yeniden Orlando'dan Miami'ye geçtiler. West Bromwich miydi, öyle bir yerde gittikleri yer. Bir taraftan da iş arıyor anne. Ee, yanında kaldıkları odanın sahibinin kızı bir yerde çalışıyormuş. Muhtemelen onun yanında başlayabilir iş için ama kesin değil yani. Görüşecekler daha. Bugün kendisiyle görüştük. Bayağı bir hastaydı. Ona da geçmiş olsun buradan. Bayağı bir hastaydı yani. Vallahi güzel arkadaşlar. Benim hoşuma gitti bu. Gazete linkini atacağım. Açıklamalarda da görebilirsiniz linkini. A B D Post gazetesi. İsteyenler oradan linkten bakar. İsteyenler internetten aratır okur. Güzel bir yazı hazırlamışlar.
Ee, yazıda benim ismimi geçirmişler ama bu tabii ki sadece bana ait bir şey değil. Hepinizin sayesinde olan bir şey yani. Bu etkileşimi fazlalaştıran siz oldunuz. Allah hepinizden tek tek razı olsun. Hepinizden yani. Benim yaptığım ne var? Ben alt üstü bir video çektim koydum. Ama bunun etkileşimini sağlayan, geri dönüşünü sağlayan sizler oldunuz. O arada yazanlar vardı. İnanmıyorum, yalan söylüyorsun diyenler. İşte Allah yüzümüze bakıyor bir taraftan yani. Koskoca bir gazeteyi bana şahit gösteriyor. Onlara da bir şey demiyorum ya. Cidden bir şey demiyorum. Çünkü hayatlarında karşılıksız hiçbir şey yapmamışlar. Her iyilikten bir karşılık beklemişler. Yani bu işlerin böyle olduğunu zannediyorlar. Görmemişler çünkü yani. Karşılıksız bir şeyin olduğunu hayatları boyunca görmemişler. O gazete haberini okuyup da utanırlar diye de bir şey demek istemiyorum. Çünkü onlarda utanacak yüz de yok. Yüzsüzler. Yarın bir gün böyle bir şey yaptığımızda yine aynısını yapacaklar. Yine aynı hikayeleri anlatacaklar. Yine engelleyince başka yerlerden kötü kötü konuşacaklar. Hiç umrumda değil. Şimdi ben onları söylüyorum ama ya düşünsenize <laughs> bir kız çocuğu artık akşam nerede yatacağım diye düşünmüyor yani. Bundan daha güzel bir şey var mı ya? Bunlar, bu da sizin sayenizde, ben size söylüyorum yani, sizin sayenizde olan şeyler bunlar. Ben hatta kendim için söylüyorum. Benim Amerika'da olmamın bile sizin sayenizde. Başta Metin abi, sonra sizin sayenizde yani. Yoksa ben Amerika'yı nerede göreceğim? Şurada üç beş gün sonra yılbaşı. Muhtemelen ben arabada geçireceğim yılbaşını. Hatta o gün canlı yayın yapacağız. Hep çekiliş de yapacağız. Ona da mutlaka bekliyorum sizi. Hediyelerimiz var. Geçen yılbaşıyı düşünüyorum. Rio'da Copacabana plajında geçirdim. Ve bütün dünyanın gözü oradaydı o anda. Ben oradaydım. O havai fişek patlamaları. Geçen yılın e, videolarını YouTube'dan izletirseniz benim videolarımda pek çıkmaz. Çünkü ben çalışıyordum yine o günde. Dövme satıyordum. Bakarsanız çok güzel bir havai fişek gösterisi olmuştu. Tam o havai fişeklerin altındaydım ben. Tam o Copacabana plajında dövme satıyordum. Ve bazı şeyleri ne yazık ki çok geç benim kafa basıyor. Ben o gün Brezilya'da kazandığım en güzel parayı kazandım. Ama şimdiki aklım alsa o parayı ben beşe çarpardım orada. Ama bilgisizlik. Yani beşe çok rahat, belki on katını bile kazanırdım. Yani bir yıllık beni orada geçindirecek parayı bile kazanabilirdim ben orada. O gecede. Ama bazen jeton çok geç düşüyor.
Olsun. Yani bir yılbaşını ben Copacabana plajında herkesin eğlendiği bir yerde geçirdim. Bu yılbaşını <laughs> muhtemelen arabada soğukta geçireceğim. Arabada soğukta demişken bugün üçüncü gecem ben otelde kalıyorum. Misafir olarak. E, arabada otelin otoparkında e, bir su bidonu var benim. Sabah gittim arabayı çalıştırdım. Hadi dedim bir su içeyim. Bir baktım su bidonu arabanın içinde buz tutmuş. Arabanın içinde buz tutmuş yani su bidonu. Yaşayacağız. Bunları da yaşayacağız. Hepsini yaşayacağız. Geçecek yani. Ama bugünlerde beni en çok mutlu eden şey bu ana kızın durumu oldu. Zaten sizin sayenizde başını sokacak bir yer ayarlamıştık. Şimdi bu gazete haberinin çıkması da çok iyi oldu yani. Diyorum ya, bir kampanya yapacaklar çünkü o gazeteden bana ulaşan kişi söylemişti. Nasıl bir kampanya başlattınız, hangi numarada diye. Ben dedim numara numara yok, ben anlamam numaradan falan. Ben dedim söylene kadının telefonunu veriyorum. Yardım etmek isteyen onlara yapıyor dedim. Yani anladım dedi. Biz dedi daha şey yapacağız, resmi yapacağız. Amerika'da o işler öyle olmuyor dedi. Bir şey numarası dedi de ben onu unuttum bile ne olduğunu. Onu dedi açacağım o kampanyayla dedi. O IBAN'a para yatıracaklar falan dedi. Muhtemelen yaparlar onu da. Ayrıca o beni arayan hanımefendiye de A B D Post gazetesine de çok teşekkür ederim. Aslında burada da size bir iş düşüyor arkadaşlar. Bu haberin altına yorum yaparsanız etkileşimi fazlalaştırırsınız. Görünürlüğünü fazlalaştırırsınız. Gazetenin veyahut da okuyanların buna dikkatinin daha çok çekileceğini emin olun yani. Çok faydası olur. Sizin oraya yapacağınız yorumların etkileşimi çok fazla olur. Çok fazla destek olacağını düşünüyorum ben. Tamam, şu anda bir oda ayarlandı. Tamam da bir ay yani. Bir ay sonrası ne olacak? Hadi bu kadıncağız bir iş buldu diyelim. Hemen bir iş buldu diyelim. Ne kadar zamanda kendini toparlayabilecek? Siz düşünün yani. Kolay değil. Ama bir başlangıç için çok iyiyiz. Çok güzel destekler geldi. Çok güzel yani. Bir haftalık otelini ödeyenler oldu. Sonra ev kirası için destek olanlar olmuş. Olmuş yani, hep kadın söylüyor bana, ben dedim hepsini not al. Bir videoda anlatırız hepsini. O da hepsini not alıyor. Kim ne gönderdi, kim ne yaptı, hepsini not alıyor. Yani arkadaşlar saklımız, gizlimiz, üç kağıtımız, dolandırıcılığımız yok. Allah'a şükür.
Şöyle tutayım. Bu aralar hep videolarımız böyle oluyor ama ne yapayım ya. Dışarıdaki diyorum ya, yolları bilmiyorum. Wayne'de gene biliyordum yolları. Biraz video çekebiliyordum dışarıda da. Burada zaten yollar buz. Bir de bilmiyorum yani, yollar bir anda kesiliveriyor, başka bir yana dönüyor. Bugün gene ters şeride girdim. Allah'tan polis molis yoktu ya. Polis olsa al başına belayı, derdini de anlatamazsın. Bildiğin ters şeride girdim ya. Benim de hatam değil aslında o. Navigasyona uydum. Navigasyon oradan gösterdi, oradan girdim. Ama ben oraya girdikten sonra bir anda değiştirdim. Ama işte Wayne'de biliyorum yolları, nereden girilir, ne edilir. Çoğunluğunu biliyorum yani, artık ezberledim. Muhtemelen sabah yeniden geri ben oraya dönerim. Ayın yirmisine kadar orada kalırım. <coughs> Her zaman Allah'a şükür. Sadece şu arkadaşlar, şu boynumun ağrısı benim geçmedi ya. Bir ay oldu nereden baksanız. Ya tamamen boyun ağrısı değil. Ee, şurada nasıl anlatayım? Şurada bir kemik var ya. Tam şurada. O kemikte iğne batar gibi her sabah kalktığımda başlıyor, akşama kadar devam ediyor. Boyun fıtığı diye tahmin ediyorum. Ne olduğunu da bilmiyorum. Burada doktora da gidemiyoruz. Ama bunlar basit şeyler. Geçer ya. Geçer ya. Hiç moralimi bozacak değilim. Gayet iyiyiz. Bugün haberin çıkması beni çok mutlu etti yani. Çok aşırı derecede mutlu etti. Direkt e, hanımefendi bana yazdı zaten haberi yayınladım diye. Sağ olsun. Dediğim gibi altına yorum yaparsanız çok makbule geçer. Etkileşimi arttırır. Gelecek destekleri arttırır. Bir faydamız olur yani. Gördüğünüz gibi karşılık beklemeden de bir şeyler yapılıyor arkadaşlar. Bunu bilmeyen çok insan var ama öğreteceğiz. Öğreteceğiz. Sizinle beraber öğreteceğiz yani. Çok yazanlar olmuştu. Ne işleri var orada? Gurbette. Sana ne kardeşim? Herkesin kafasında bir şey var. Herkes gurbete çıkarken illaki bir Amerika değil, Avrupa'ya giderken veyahut da Latin Amerika'ya giderken kimse kötüyü düşünüp gitmiyor ya. Gitmiyor kardeşim ya. Kimse kimseyi kandırmasın. Ben her şeyi düşünürüm de çıkarım ederim yola. Kimse kimseyi kandırmasın ya. Sen her şeyi düşünsen bile aksi bir şey oluyor. Gene sıkıntı oluyor. Ben Amerika'ya gelirken böyle mi hayal ettim zannediyorsunuz yani?
Yemek dağıtıyorum akşama kadar. Saatlerce arabayla. Ben araba kullanmayı bilmiyordum ya. Bilmiyordum <laughs> kardeşim. Sizden saklamadım zaten ben bunu. Ben araba kullanmayı bilmiyordum. Burada ilk arabayı Toyota Camry'yi ben aldım bin dolara. Boston'dan aldık. Getiremiyorum ki arabayı. Bilmiyorum arkadaş. Ciddi, ya az bir şey bile bilmiyorum yani. Tamam, ehliyet alırken bir kullanmışlığım oldu yıllar önce. on beş yirmi sene önce. Ama onun haricinde kullanmadım. Sinan'la birlikte gittik. Sinan dedim sen götüreceksin yani, ben kullanamam. Sinan sağ olsun kardeşim oradan getirdi şeye kadar. Wayne'e kadar. Wayne'de de hatta bir gün o kullandı. İkinci gün baktım olmuyor. Hem adamı işinden alıkoyuyorum. Hem de benim bir şey yapmam lazım. Bir otoparktaydık. Hatta Yasin de yanımızdaydı. Dedim ver. Ben şurada bir beş dakika bir göster bana nasıl olduğunu. Gösterdi sağ olsun. beş dakika on dakika falan o otoparkta kullandım. Tamam dedim, ben bunu kullanacağım yani. Bunun başka çaresi yok. Kullanmak zorundayım. Öylelikle ben yola çıktım. Hiç araba kullanmayı bilmeden yola çıktım. İlk günlerde aynı bugün yaptığım hatayı yaptım. Bugün navigasyon yüzünden yaptım ama ilk günlerde de böyle bir şey yaptım. Ters şeride girdim. Baktım bütün arabalar üstüme geliyor. Kaç defa çimlere çıktım, kaç defa kaldırıma çıktım. Arkadaşlar bunlar anlatmayla bitmez yani. O Toyota ile yaşadıklarım anlatmayla bitmez. Arabayı ters kepçe getiriyordum az daha ya. Çimlere bir çıktım böyle yukarıya doğru. Son anda frene bastım. Biraz daha gitsem ters yatıracağım. Biraz cesaret, biraz risk gerekiyor. Tabii her zaman değil ama bazen gerekiyor arkadaşlar. Ben o zaman o cesareti göstermeseydim şu anda ne yapardım bilmiyorum. Allah'a bin şükür iyi kötü kazanıyoruz. Yazmış biri o kadar kazanıyorum diyorsun, kazanıyorum diyorsun, arabayı taksitle almışsın. E neyle alacağım kardeşim? <laughs> Neyle alacağım yani? Bütün kazandığımı ben arabaya veremem. Kendi ihtiyaçlarım var. sekiz ay Brezilya'da kalmışım. Evime tek kuruş para göndermemişim Brezilya'da. Brezilya'da para kazanamadım çünkü evime tek kuruş para göndermemişim. Onun acısını çıkarıyoruz şu anda yani. E bugün benim <laughs> vallahi billahi bugün bakın cebime benim yüz, yüz altmış dolar falan bir para var.
Hepsi o yani. Yani nerede kazandığım paralar? E daha bugün günlerden Perşembe, e, Salı günü ikinci taksitini verdim arabanın. Ortalama iki bin beş yüz dolara bir, yakın bir para verdim. Ayın yirmisinde de gene üç bin dolara yakın bir para gidecek. Yeni plakadır, yeni sigorta ve arabanın taksiti üç bin dolar falan ayın yirmisinde ödemem var. Bence iyi gidiyorum ya. İyi gidiyorum yani. Ayda üç bin dört bin dolar kenara atabiliyorsan Amerika'da iyisindir. beş binden fazla atabiliyorsan daha iyisindir. Şu anda üç bin dört bin atabiliyorum. İyi. Yakında daha da iyisi olacak. Biliyorsunuz ya, hepiniz yaşamışsınızdır bunu arkadaşlar. Evdesiniz. Tam yemek yapacaksınız. Bakmışsınız yağ bitmiş. Uğraşıyorsun, çabalıyorsun, yağ alıyorsun. Tam yemek yapacaksın, baksın tüp bitmiş. Burada da aynı şey yani. Tam bir şey yapacaksın, bir yerden bir şey çıkıyor. Ona yöneliyorsun. Tam onu bitiriyorsun, başka bir şey çıkıyor, ona yöneliyorsun. Bunu emin eminim ben birçoğunuz yaşamıştır bunları zaten. Yani Amerika'da olmak çok fazla bir şey değiştirmiyor o konuda. Mutlaka bir yerlerden bir şeyler çıkıyor. Bu da çıkacak. Bunu biliyorsun. Daha sonra da çıkacak. Bugün de çıkacak. Yarın da çıkacak. üç aydır Miami'ye, Florida'ya veya Kaliforniya'ya gideceğim diyorum. Gidemiyorum. Niye gidemiyorum? İlk başta Toyota Camry vardı. Onunla biliyordum oraya kadar sıkıntı olurdu benim için. Ama gidecektim. Sıkıntı olsa da o Camry ile ben oraya kadar gidecektim. Sonradan bu araba işi çıkınca risk atmadım kendime. Bu arabayı aldım. E gidişimi iki ay daha erteledim. İki ay daha erteledim ama bak Allah'a şükür çok güzel bir arabam oldu. Bununla istediğim her yere giderim. dört çarpı dört araba kardeşim. İstediğim her yere de giderim. Her şeyi de yaparım yani. Bazı şeyler fedakarlıkları gerektiriyor. Ben de onu yapıyorum. Üç gündür burada otelde yatıyoruz. Yarın gene arabada yatacağım belki de. Ondan da hiç pişman değilim. Hiç pişman değilim. Ya bir ay dediğiniz arkadaşlar geçiyor. Geçiyor. Bir ay otelde de yatsan, bir ay arabada da yatsan zaman aynı hızla akıyor. Ama biriktirdiğiniz para değişiyor işte o bir ayda.
Bana çok yazıyorlar. Ne işin var orada burada, evlen oradan, green card al. Tamam kardeşim, evleneyim. Burada evlenmek de basit. Harbi diyorum bak, basit ya. Biraz tipin olsun yeter. Biraz saygılı efendi ol yeter yani. Burada evlenmek de çok basit. Tamam, ben şimdi burada biriyle evleneyim. Green card'ım da olsun. E sonra? Sonra ne olacak yani? Benim burada tanıdığım yetmiş yaşında, yetmiş beş yaşlarında DoorDash yapan insanlar var ya. Bizim Türklerden bahsediyorum ha. O yaşlara kadar DoorDash mi yapayım yani burada? Niye? Sebebi ne? O yaşlara kadar DoorDash yapmamın avantajı ne? E, Green Card'ım var, Amerika'dasın. Ya boş versene. Ya her şey nasip arkadaşlar. Şimdi sadece konuşuyoruz. Zaman ne gösterecek bilmiyoruz. Planlarımı hepiniz biliyorsunuz bugüne kadar izleyenler zaten. Ama zaman ne gösterir, ne olur ne olmaz bunu bilemiyoruz işte. Gurbet zor. Planlandığı gibi gitmiyor her şey. Lan diyebilirsin daha üç beş aydır Amerika'dasın. Tamam, üç beş aydır Amerika'dayım da ben on beş yıldır gurbetteyim. on beş yıldır gurbetteyim ya. on beş yıldır ben böyle bir hayat yaşıyorum. Öyle arabada yatarak falan yaşamıyorum tabii ki. Ama on beş yıldır gurbet hayatı yaşıyorum. Bugün Tangolist'in videosunu izledim. Paket dağıtırken. O kadar çok iyi anlıyorum ki onu. İçindeki duygularını. O da yıllardır gurbette mesela. Adam mutlu olmak istiyor. Bir aile kurmak istiyor. Bir şeyler yapmak istiyor. Kendisiyle de konuşuyoruz zaten de. Bana göre bazı hataları da var ama onun ne hissettiğini ben anlayabiliyorum. O yalnızlığı anlayabiliyorum yani. Belki benim ondan farkım şu anda istesem yalnız kalmam. Ama öyle gerekiyor. Ona da selamlar olsun buradan. Severim kendisini. Bana bazen çok yüklense de severim yani. Arkadaşlar bugünlük videomuz da bu kadar olsun mu ya? Daha konuşmak istediğim çok şey var da sıkıcı olmak da istemiyorum. Zaten haftada iki üç video anca atabiliyorum. Onda da canınızı sıkmayayım. Gerçi bugün can sıkıcı bir şey anlatmadım. Müjdeli bir şey haber verdim. Sonuçta bir destek olmaya çalıştığımız anne kız var. Onlara destek için e, gazeteye çıktılar. Daha da desteğin artacağına ben eminim. Daha iyi yerlere geleceğine eminim.
İnşallah benim umduğum gibi olur. Ama e, sizin de etkiniz çok fazla. Daha da fazla olmasını istiyorsanız o gazeteye yorum, etkileşim, gerekirse mail, mail bir şeyler yapıp o kampanyayı başlatmak şart. Şart yani. Çünkü dediğim gibi hadi bu ayı atlattılar. Bunun önümüzdeki ayı var. O kadının iş bulup çalışmaya başlayıp kendi kendine yetebilir duruma gelmesi biraz zaman alacak yani. Tekrardan hepinizden Allah razı olsun. Dediğim gibi gazetede sadece benim ismim geçse de hepinizin bunda payı var. Hepinizin hayır duası var. Hepinizin emeği var. Hepinizin o videonun altına yattığı yorumlardan dolayı etkileşim var. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yarın inşallah görüşmek üzere.